Evet, şimdi sizlerle açıyoruz kargoyu. Ne yazmışlar? Dikkat, bu ürün yalnızca teslim arasında tamamdır. Evet, burada kendi adresimiz mevcut. Açmaya başlayabiliriz. Evet, bıçak çok güzel kullanıyorum bu arada. Güzel bir saklama olmuş. Xiaomi Poco X3 NFC modeli sipariş verdik. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, baloncuklu kapla sarılmış. Burada müşteri bilgileri yazıyor. Açık buraları. Bu büyük ihtimalle kargo için yapılmış bir şey. Evet, jelatin daha açılmamış. KVK garanti belgesi burada gözüküyor. Xiaomi Türkiye garantili. Onun dışında başka bir şey yok sanırım. Evet, ilk kılıfımızı açıyoruz. Altta bir tane daha jelatini bulunuyor. Normalde alınan Samsung cihazlarda vesaire burada bir bandrol bulunur. Kutunun daha önceden açılmadığına dair. Bunda öyle bir ibare göremedim. Evet, cihazın şu an kendi jelatinini açıyoruz. Evet, şöyle ortalığı biraz temizledikten sonra bu arada şöyle buraları daha sonradan yine blurlayabiliriz. Kutunun dış görünüş hali böyle, biraz ezilmeler olsa da kutuda. Açıyoruz şu an cihazımızı. Burada herhangi bir malzeme yok. Bu büyük ihtimalle kılıf, antibakteriyel gönderdikleri kılıf.
İçinden kullanım kılavuzu sanırsam, bilgilendirme formu vesaire var. Burada sim kart açıcı diyorum. Bir adet ondan var. Evet, görmüş olduğunuz gibi antibakteriyel diye belirttikleri kılıf güzel bir şeye benziyor. Evet. Bayağı araştırdıktan sonra ben bu telefonu temin ettim. Şu an piyasadaki en iyi fiyat performans ürünü benim açımdan buydu. Daha sonradan bunu almaya karar verdim. Görünüşü bu şekilde. Şu an herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Cihazımızı şöyle bırakalım. Kutu içeriklerine bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam 33 wattlık bir adet şarj adaptörü. 27 watt da olabilir, tam hatırlamıyorum orasını. Type-C bir adet şarj kablosu. Onun dışında sanırsam kutuda başka bir içerik vesaire bulunmuyor. Evet, yine kutunun köşe bucak kontrol ediyoruz. Kutunun bu kısımlarında herhangi bir ürün vesaire yok. Kutu içeriği bu kadardı. Daha sonradan yine ürünü açıp inceledikten sonra sizlerle birlikte oluruz. Şu an cihazımız açılıyor. MIUI 12 sistemiyle geldi. Xiaomi'nin kendi arayüzü. Kurulumu yaptıktan sonra tekrar sizlerle birlikte oluruz. Kurulumumuzu yaptık telefonun ana kurulumlarını. Parmak izimizi kaydettik. Şimdi parmak izi tepkimesini göstereceğim size. Çok seri bir tanımlama özelliği var. Yani bu segmente göre gayet iyi bir performans. Şu an hesaplarımız kuruluyor. Xiaomi'nin kendi arayüzünde gelen uygulamalar yüklü bir şekilde. Tamamdır.
Şu an telefon komple kurulumu tamamladıktan sonra daha detaylı bir inceleme yapacağım telefona. İşte, bu kabının takılmış hali. Güzel bir kap olmuş. Şarj yeri yine kapaklı bir şekilde açma kapama. Kamerası normalde biraz daha dışarıda duruyor fakat kılıfın şekliyle birlikte o çıkıntı da azalmış ki kamerada zarar görmesin herhangi bir koyma durumunda. Yani şu şekilde koyduğunuzda diğer türlü kameranın üstüne denk geliyordu. Artık kameraya denk gelmiyor. Yani bu fiyat aralığına alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Şu an piyasadaki fiyat performans olarak benim açımdan en iyi performans alabileceğim ürün buydu. Aradığınız özelliklere göre değişebilir. Diğer telefonlardan en büyük farkı ekran tazeleme oranı çok yüksek. Onun dışında muazzam bir kameraya sahip. Yani tam bir canavar diyebilirim. Tek rakibi benim bunu alırken aklımda olan M51'di. Samsung Galaxy M51. Aralarında çok bariz bir fark yok. Hatta ufak tefek farklarla bunun öne geçtiği, Poco X3'ün öne geçtiği noktalar var. Onun batarya ve RAM açısından öne geçtiği bazı kısımlar var. Yani bunun gibi ufak tefek şeylerle arasındaki fiyat farkına değmeyeceğini düşündüm. O yüzden tercihim Poco X3 oldu. Daha uzun bir kullanımdan sonra yine yorumlarımı ve fikirlerimi sizlerle paylaşacağım.